Arkadaşlar biz bugün alışveriş merkezine geldik. Semih Çınar'a bugün kıyafet alacağız. Bakalım Semih Çınar bugün kendisine hangi kıyafetleri beğenecek? Çınar! Çınar! Anneciğim sana kıyafet almaya geldik Çınar. Çınar. Waikiki'ye geldik arkadaşlar. Bakalım Çınar kendisine bugün hangi kıyafetleri beğenecek? Bakın, burası bir kıyafet mağazası. Burası kız çocukları için olan reyon. Burası da erkek çocukları için olan reyon. Çınar bak. Çınar bak kostümlere. Çınar pek ilgilenmiyor kostümlerle. Çınar. Çınar kostümleri görmek ister misin? Çınar kendisine hangi montu beğenecek bakalım. Hangisini istiyorsun? Göster bana. İndireyim mi seni? Hangisini istiyorsun? Göster bakalım. Hangisini beğendin? Bu montlardan hangisini beğendin? Bana gösterir misin? Hadi göster. Hadi anneciğim. Çınar sarı mı kırmızı mı? Sarı mı? Yoksa maviyi mi alalım? Hiçbirini almayalım mı? Bak Çınar. Bu nasıl? Hangisi? Onu mu istiyorsun? Güzel mi bu? Değil mi? Peki burada kırmızı varmış. Kırmızı nasıl? Hangisini beğendin Çınar? Sarıyı mı beğendin, kırmızıyı mı beğendin? İkisini de beğenmedin mi? Peki hangisini alacağız o zaman? Neyi beğendin? Göster o zaman bana. Beğendiklerini göster bana. Hangisini beğendin onu alalım. Hadi. Bak kırmızı. Kırmızıyı beğenmedin mi? Turuncu, evet. Arkadaşlar Çınar kendisine bir tane bavul buldu. Şu an burada oyun oynuyor bavuluyla. Çınar ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Araba. Çınar. Ne yapıyorsun anneciğim? Oyun mu oynuyorsun? Ama biz kıyafet almaya geldik.
Kendine oyun mu buldun? Montunu çıkartmamızı ister misin Çınar? Montunu çıkartalım mı? Hava çok sıcak sanki, he? Çınar. Sana bu pantolonu aldım. Beğendin mi? Beğendin mi? Hadi gel farklı yerlere bakalım.